Oy gençler oy. Aleykümselam Berkay. Şimdi yayınlar geri geldiğine göre, yani tekrardan yayına döndüğümüze göre internetin kopması çok normal. O da geri geldi. Aleykümselam gençler, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yayında kopmaya kaldığı yerden <laughs> devam ediyor. Herkesin bayramı tekrardan mübarek olsun. Aykut gelmiş. Acaba Aykut az önce neredeydi? O kadar küfür ettim, o kadar bağırdım, çağırdım dedim. Aykut nerede? O kadar dedim gelir elimi öper, bayram parası ister ama Aykut yoktu. Hasan'cığım aleykümselam koçum.
On to the other games, and Alex Scott can fill us in.
Dakika 82 bu arada gençler.
The goalkeeper will be looking at himself on that.
Burada bir gol yemesek süper olur.
Out of position, and it was an easy finish. They're coming 1-2, 10 minutes left.
Bak geliyorlar, bak geliyorlar, bak geliyorlar. Götüm götüm geliyor adam. Götüm götüm geliyor. Adam pas attıkça sağa sola kaçıyor bizimkileri.
They're jumping for joy as we speak.
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision. It's inch perfect. And then it's a very finish too.
Berkay ne oldu ya?
Hits it hard, he hits it low, and it just makes it difficult for the keeper.
1-1 oldu gençler.
Nice goal.
Nazar değdi.
So it once more.
Klasik son 5 dakikamız bakalım.
Equaliser, 1-1.
Tekrardan ikinci golü atabilecek miyiz?
Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away, but quick thinking defensively.
Ya şu çalım atmayı bir öğrenemedik.
Could be a chance to break here.
Biz öğrenene kadar FIFA 23 çıkacak ya.
Continues his run.
Çok güzel Efe. Beyler basın.
It's opening up for them.
Oy Muslera müthiş. 3 dakika verdi. 3 dakika verdi de adamlar iyice baskıyı arttırdı.
It might be
Muhtemelen son dakikaları komple onlar kullanacak gibi geliyor bana.
Isak.
Biz kontra atağa çıkabilirsek bu saatten sonra zor.
And now,
Lan foul ver bari hoca, ayıp ya.
let's see about the delivery.
Bitir hoca, bitir bitir. La bitir oğlum, ayıp be.
And that is that. The final score here, and it ends in a draw.
Aykut da senin aranda he, eski muhabbetler.
How do you think the visitors will feel about what they've put into the game?
Yes, the disappointment is clear to see. Obviously, with 10 minutes to go, they...
Ya Aykut seni seviyor Berkaycığım.
Evet Aykut'cum, yaşlandım. Ki muhtemelen sen de yaşlandın. Sen de yaş aldın. Eskidik gidiyoruz işte bu oğlum. Ay ay. Sıradaki maç West Ham'la, güzel. Oyunculardan birisi benimle sohbet etmek istemiş. Faruk Çelik rotasyon muhabbetine girmiş. Faruk Çelik'cim canım zor be. Premier Lig'e ne zaman çıktık? Yayın yapmadığım zamanlarda ara ara girip Premier Lig'e çıkmak için elimden geleni yaptım. Çünkü biz burayı hak ediyoruz. Berkay, Mustafa da yayınlara geleceğim falan diye yazmıştı. O da bugün paylaştım ya hikayede. O yok mu acaba piyasada? Thor yok. Yakup değil, Aykut. Okey. Mami. Hangi gollere bakayım oğlum? UEFA'daki gollere mi? Yok o <laughs> ya yazmış ya. Ne yaptıracaksın Ali Kerem? Toplam golleri demiş. O zaman bu maçtan sonra bakalım ona. Şimdi burada ayarladık. Ama Mert'cim şimdi kalede devleşiyorsun abicim. Yarın iş var mı? Yarın iş yok. Yarın bayram oğlum. Yarın ne işi? Abone işi boş iş abicim. Önemli olan burada insanlar arasında birbirine karşı samimiyet. Yani bizim aramızdaki bağ diğer abone olacağım diye kıçını yırtan insanlarla o iş olmaz.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
Gerçekten içinde olacak, samimi olacak. İzlediğin kişiyi seveceksin ya da konuştuğun, benim sizinle muhatap olduğum gibi.
A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
Bu karşılıklı olan bir şey.
Stay with us. We'll have all the action for you live right here on EA TV.
Kitleyi başka türlü oluşturamazsın. Abi ben salıyorum, atacaksın değil mi? Atacağım. Atacağım.
Hello, great to be with you. We're here in Stratford at the London Stadium, the ground built originally for the Olympics in 20.
Hadi bakalım bismillah. Gençler Euroleague demişim.
My name is Derek Ray, sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Avrupa maçını affettirmemiz lazım.
I'm looking forward To bringing you action from the Premier League coming right up. How's it going, Stuart?
Ulan küçük enişte. Hepten köşeye saldın ya. Acık sert vuraydın. Kaan'ın driplingi 95. Adam güçlü oğlum adam. Şimdi kıskanma lütfen. Rica ediyorum Berkay'cığım. Kıskanma adamı. Herkesin yeteneği başka. Çok güzel geçti beni bu arada.
To get tighter here.
Oha.
Foul there.
Lan orada kendi takıldı. Ben bir şey yapmadım ya.
Well, no card from the referee, Stuart.
I think it's good.